Yani genel anlamda sıkıntılı geçti. Önce deprem felaketi, sonra sel felaketi yaşadık malum. Selden çok etkilenmedik ama depremden malum bayağı etkilendik. Onun haricinde de yani ekonomik sorunlar vesaire var zaten halkın büyük bir çoğunluğunda. Bu ekonomik sorunlar yani yıl sonuna kadar devam etti. Önümüzdeki yıl için bakalım, inşallah iyi olur. Yani o sadece siyasi bir söylem yani. Hedef 2023'ün yani realitede hiçbir karşılığı yok yani bana göre. Çünkü hani sadece işte şu yıl şunu yapacağız, bu yıl bunu yapacağız demekle olmuyor. Hani 100-150 yılda yapılabilecek şeyleri hani böyle bir günde, üç günde, beş günde veya bir seçim döneminde yani yapılması çok olası bir şey değil yani. O yüzden yani ben o tür söylemlere inanmıyorum, itimat da etmiyorum.
Ekonomi, sosyal hayat, hayatın her alanda kötü gidiyor yani. Dilerim 2024 yılı iyi geçer. İnsanlar gerçekten ekonomik anlamda çok zorlanıyorlar. Kiralar yüksek, alım güçleri düşük, enflasyon yüksek, faiz oranları yüksek. İnsanlar ne yapsın diye bir soru sormak lazım.
2024'ten umutlu musunuz?
Ya umarım ve dilerim iyi olur. Yani iyimser olmak durumundayız. Yani çok kötümser olmanın da gereği yok. Ancak bizi idare edenlerin bizim söylediklerimizi dikkate almaları lazım. Yani sahaya inmeleri lazım. İnsanlar nasıl yaşıyor? Kiraların ödenmesidir. İnsanların işte asgari ücrettir, geçimleridir. Yani Türkiye'nin bir numaralı sorunu şu anda ekonomik sorun. Siyasetçilerin bilmem meclisin köşelerinde keyif çatmaktan ziyade gelsinler, gezsinler, dolaşsınlar, insanların arasında dolaşsınlar. İnsanlar yani asgari ücretle adam 10.000 TL'lik kirayı nasıl ödesin? Neyle geçinsin? Yani bu çocuğun eğitim durumu var, sağlık durumu var. Şeye bakıyorsun, gidişata bakıyorsun. Yani söylenenle sahadaki pratik birbiriyle örtüşmüyor. Örtüşmediği için bu çelişki yaratıyor. İnsanlar kafalarında da çelişki yaratıyor. İşte önümüzde Mart'ta yerel seçimler var. Tekrar seçime odaklanacaklar. Ekonomi gene. Şimdi şeye bakıyorsun, yakıta bakıyorsun. Yakıt fiyatlarıdır.
Hayat pahalılığıdır. Yani bunların hepsini şey etmek lazım, düşünmek lazım. Yani bizi idare edenler ne iş yapıyor ben anlamıyorum. Yani vatandaştan hiç mi şey almıyorlar? Yani insan sahayı gezip dolaştığı zaman kiralarda %100 artış olmuş. Yani bir yılda kiralarda %100 artış. Faiz 15'lerden gelmiş 50'lere dayanmış. Bu ülkeyi ben mi idare ediyorum? İdare edenlerin biraz ellerini, şapkalarını atmalarını diliyorum.
Pek iyi geçmedi. Depremdir, seldir, felaketlerle geçti ama yeni yılında 2023'ten iyi olacağını pek sanmıyorum açıkçası.
Başında bir pahalılık diyebiliriz. Olumsuz günlerimiz çok geçti. İşte bu etraftaki savaşlar, bavaşlar insana bayağı yani şey yaratıyor gerçekten. Sıkıntı yaratıyor. Ben tarımla uğraşırım. Tarım da iyi gitmedi. Tarım biliyorsunuz Urfa'nın şeyi sıcak parası tarımdan gelir. Fiyatların düşük olması, daha doğrusu girdilerin pahalı olması çiftçiyi de perişan etti. Bizim açımızdan iyi geçmedi. Mutlu oluruz. Ülkemiz güzel bir ülke. Ama hep birlikte sahip çıkmamız gerekir. Hep destek olacağız birbirimize. Önemli olan zor günlerde beraber olmaktır. Bunu da sağlamak gerekir.